Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Sıla Türkoğlu'nun inkar etmekten vazgeçip birlikte ilk pozlarını verdiler. İkilinin birbirine çok yakışmasının ardından sosyal medya şimdi Fatih düşünsün mesajlarıyla yıkıldı. Arkadaşlar birlikte olduklarını kabul ettiler. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.